Evvabin namazının kılınışı. Evvabin namazı iki rekattan altı rekata kadar kılınabilir. İki rekat evvabin namazının kılınışı şu şekildedir. Euzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için evvabin namazı kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Kafirun suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal İhlas suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa, sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebarakte ya zel celali vel ikram duası okunur.